Bugün sizlere Tefal düdüklü tencere setini tanıtacağım. Düdüklümüzün saatinin olması güzel bir özellik. Sürekli düdüklünün başında beklememize gerek kalmıyor. Saatini ayarlıyoruz ve süresi bittikten sonra alarm ötüyor ve bize haber veriyor. Artıya basarak vakti arttırıp eksiye basarak azaltıyoruz. Burada alevler çıkıyor. Azalmaya başlıyor ve ötüyor. Ötünce yemeğin altını kısıyoruz. Yemek pişip süre bittikten sonra ocağın altını kapatıyoruz. Burada kırmızı bir düğme var. Düğme aşağıya indikten sonra ayarı sıfıra getirip sıfırlıyoruz. Saate su değdirmemeye özen gösterelim. Makineye atmayalım. Düdüklümüzün birisi 6 litre, birisi 4,5 litre. İç tarafında ölçü yazıyor. Maksimum 3'te 2'sini kullanın diyor. Bir kapağı pişirme ayarlı, bir kapağı cam. Değiş tokuş yaparak da kullanıyoruz. Pişireceğimiz yemek fazlaysa 6 litreyi, azsa 4,5 litreyi tercih ediyoruz. Et, nohut, fasulye benzeri yemekleri pişirme ayarlı kapakla pişiriyoruz. Tenceresinde ise günlük çorba, yemek yapıyoruz. Hatta süt bile kaynatıyoruz. Buradan kilidi açıyoruz. Kapağın iki ayarı var. Biri et pişirme, biri sebze ayarı. Simgeler bize yardımcı oluyor. Tencereyi tuttuğumuz kısımlara yandan bastırdığımızda kapanıyor. Rafta ve bulaşık makinesinde daha az yer kaplıyor.
Şimdi düdüklümüzü denemek amacıyla Aysel'cim kaz yemeği pişiriyor. İlk olarak saatimizi ayarlıyoruz. Et pişirme ayarına getiriyoruz ve yemeğimizi pişiriyoruz. Kısa zamanda çok güzel pişiriyor. Biz 5 senedir kullanıyoruz. Almayı düşünen kişilere tavsiye ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.